Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlar, Hazine gibi Dualar serimizin yepyeni bir bölümü ile sizlerle beraber olacağız inşallah. Şayet diğer bölümlerimizi dinlememişseniz, izlememişseniz sizlerden ricam profilimizdeki videolar bölümünden, podcastler bölümünden ve oynatma listeleri bölümünden lütfen dinlemeyi, izlemeyi unutmayın inşallah. Sizlerden bir de ricam kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum ve beğenilerle de destek olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden destek olan hepinizden Allah Azze ve Celle razı olsun. Evet, bugün başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Sübhaneke duasının anlamı, bu konu üzerinde duracağız inşallah. Hazırsanız Ya Allah Bismillah diyerekten konumuza başlıyoruz. Sübhaneke duasının anlamı. Her namaza başladığımızda ilk okuduğumuz Sübhaneke duasının anlamını biliyor musunuz? Namaz, İslam'ın en önemli rükünlerinden, dinin direği olan ibadet. Bu ibadete başlarken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu ve okunmasını tavsiye etmiş olduğu başlangıç duaları var. Bu dualar en önemli ibadetin girişi mahiyetinde olduğu için son derece önemli mesajlar içeriyor. Namaz kılan herkesin bu duaları anlamını bilerek okuması, kıldığı namazı sadece bedensel hareketler yığını olmaktan kurtaracak, namazı ruhuna sindirecek, kılmasına yardımcı olacaktır. Şimdi kısaca Sübhaneke duasının anlamına gelin bir bakalım dostlar. İlk olarak Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Yani Türkçe mana olarak ne buyuruluyor? Allah'ım seni övmekle birlikte her türlü noksanlıktan tenzih ederim. Bu ifadede iki anahtar kelime var dostlar. Sübhan ve hamd.
Arapça kelime tahlillerine girmeden herkesin anlayacağı şekilde söyleyelim inşallah. Bu iki kelime Allah Azze ve Celle'nin zat ve sıfatlarının iki yönüne işaret ediyor. Sübhan kelimesi Allah'ın her türlü noksandan, kusurdan uzak bulunduğunu, hamd kelimesi ise her türlü övgü, şükür ve üstünlüğe layık olduğunu belirtiyor. Rabbine Sübhaneke ifadesiyle hitap eden mümin şunu demeye çalışıyor aslında. Allah'ım sen her türlü noksanlıktan uzaksın, mahlukat içinde en üstün varlık olan insanı ele alalım. İnsan ne kadar noksanlıklarla doludur değil mi? Her şeyden önce var olmak için bir anne babaya ihtiyaç var ve buna muhtaçlar. İnsan sonradan yaratılıyor, doğuyor. Sen ise seni doğuran bir anne babaya muhtaç değilsin. Senin varlığın sonradan olma değil. İnsanlar yaşamak için rızka muhtaç, sen ise rızka muhtaç değilsin. İnsan bilgisizdir. Sen ise sonsuz bilgi sahibisin. İnsan güçsüz ve zayıftır. Sen ise sonsuz güç ve kudret sahibisin. İnsan unutur veya yanılır. Sen ise asla unutmaz ve yanılmazsın. İnsan ölümlüdür, sen ise her an dipdirisin. Ölümsüzsün ve ebedisin. İnsan zulmeder, haksızlık yapar, sen ise adilsin. Sen asla haksızlık etmezsin. İnsan gaddarlık eder, merhametsizlik eder, sen ise sonsuz merhamet sahibisin. Gerek diğer varlıklarda, gerekse insanlarda görülen ne kadar eksiklik, noksanlık varsa sen bunların tümünden uzaksın, münezzehsin. Ve bihamdik ifadesiyle Rabbine hitap eden mümin de şunu demeye çalışıyor. Allah'ım sen her türlü övgüye layıksın. Senin zatın, sıfatların ve fiillerin her türlü üstün özelliğe sahiptir. Bizler bunları hakkıyla övmekten aciziz. Seni ancak kendin hakkıyla övebiliyorsun. Şu kainatta üstünlük, güzellik adına görünen her ne varsa senin sıfat ve fiillerinin yansımasıdır. Uçsuz bucaksız galaksiler, yanıp sönen sayısız yıldızlar.
Dünya gezegeninde varlığını gördüğümüz milyonlarca bitki ve hayvan türü senin her türlü övgüye layık isim ve sıfatlarının yansıması ve tecellisinden başka bir şey değildir. İnsanlarda gördüğümüz üstünlükler ve övgüyü hak eden fiziksel yapısı, aklı ve zekası, yaptığı işler övgüyü hak ediyorsa hakikatte o övgünün kıblesi sensin. Çünkü onu yaratan, o fiziksel yapıyı, aklı ve zekayı veren sensin. Daha sonra ne söylüyoruz dostlar? Sübhaneke duasında ve tebârekesmük. Yani senin adın yücedir diyoruz. Sen zatınla tek olduğun gibi adınla da teksin. Yeryüzünde senden başka hiçbir varlığa Allah adı verilmedi. Verilemez de. Senin adın kainatta her şeyin parolasıdır. Canlı ve cansız varlıklar senin adını zikrederler. Senin adın anıldığında arş-ı âlâ, melekler ve samimi müminlerin kalpleri titrer. Senin adın düşmanın kalbine korku, dostun kalbine de güven salar. Sonra ne söylüyoruz? Ve Teala ceddük. Yani senin şanın üstündür, zenginliğin sınırsızdır diyoruz. Sen izzet sahibisin. Sen sonsuz zenginlik sahibisin. Varlıklar içinde senin aziz kıldıkların aziz olur. Senin zelil kıldıkların zelil olur. Sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini zengin kılar, dilediğini fakir kılarsın. Kendini üstün ve zengin zannedenlerin bu üstünlük ve zenginliği denizin köpüğü gibidir. Senin yoluna uymayan, sana itaat etmeyen kimseler insanlar tarafından ne kadar üstün ve zengin görülürse görülsün, onların bu üstünlük ve zenginliği senin üstünlük ve zenginliğin karşısında bir hiçtir. Firavun sana karşı diklenmeye kalktığında ona izzetin ne olduğunu Kızıldeniz'in sularında boğulurken gösterdin. Karun servetine güvenerek böbürlenmeye kalktığında ona zenginliğin ne olduğunu servetini ve kendisini yerin dibine batırdığında gösterdin.
Ve son olarak ne diyoruz dostlar? Ve la ilahe gayrük. Yani senden başka ilah yoktur. Hakiki ilah sensin. Yaratan ve yaşatan, yaratmak da sana mahsus, emretmek de. Senden başka bir yaratıcı bilmediğimiz ve senden başkasının önünde secde etmediğimiz gibi senden başka emreden de tanımıyoruz. Zorda kaldığımızda sığınağımızsın. Acizlik ve zayıflığımızı hissettiğimizde dayanağımızsın. En büyük korkumuz senin rızanı kaybetmek, senin azabına düçar olmaktır. En büyük sevincimiz senin rızanı kazanmak, cennette senin cemalini görmektir. Senden ve senin emrettiklerinden başkasını sevmeyiz, boyun eğmeyiz, yanında yer almayız. Sübhaneke duasının manalarını ifade etmek için kütüphaneler dolusu kitaplar yazılabilir. Biz şimdilik bu kadarı ile yetinelim inşallah. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın elçisi olduğunu gösteren en önemli özellik onun yaptığı dualardır. Sırf şu duada bile onun Allah'ın elçisi olduğunun delili olarak yeterlidir. Artık her namaza başladığımızda niçin bu duayı bir başlangıç olarak okuduğumuz daha da iyi anlaşılıyor. Artık namaza başladığımızda Sübhaneke duasını sırf bir ağız alışkanlığı olarak değil, manasını düşünerek okuyalım. Ve bu bölümümüzü de inşallah Teala şu güzel dua ile bitirelim. Allah'ım, seni övmekle birlikte her türlü noksanlıktan tenzih ederim. Senin adın yücedir. Senin şanın üstündür. Zenginliğin sonsuzdur. Senden başka ilah yoktur. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet kıymetli dostlar. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İnşallah Teala Sübhaneke duasının anlamını bu bölümümüzde sohbet olarak, konu olarak hazine gibi dualar serimizde incelemiş olduk inşallah. Kıymetli dostlarım, bu bölümlerimizin, bu videolarımızın Daha fazla insana ulaşması için sizlerin gerçekten desteklerine ihtiyacım var. Çünkü elimden geldiğince tek başıma uğraşıyorum. Kanalımıza abone olarak, bildirimleri açarak, beğenerek, yorum ve beğenilerinizi bırakarak, paylaşımlarınızı yaparak bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Hayra vesile olan, hayrı yapan kişi gibidir. İnşallah Teala destek olan hepinizden de Rabbim razı olsun. Kıymetli dostlar, açıklama kısmında da bütün sosyal mecralarıma ulaşabilirsiniz inşallah. Instagram, YouTube, TikTok, Spotify, buradan bu hesaplarıma da ulaşabilirsiniz. Beni o platformlarda takip ederseniz mutlu olurum inşallah. Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun. Beğenen, sonuna kadar izleyen bütün gönül dostlarıma da selam olsun inşallah. Efendim ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola. Bu serimizin diğer bölümünde sizlerle beraber oluncaya dek oynatma listesinde çokça bölümlerim var. Hepsini elimden geldiğince ayırıyorum. Onları da oralardan seri halinde dinleyebilirsiniz tümünü oynatarak. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın. Cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.